Ulan kapımı sana açmıştım. Ekmeğimi paylaşmıştım. Sırtımdaki o terli gömleği ulan ben seninle paylaşmıştım. Gece saat ikilerde sabaha karşı. Her ne derdim olursa olsun ulan ben seninle paylaşmıştım. Ama ne yazık ki senin gibi şerefsizi, ulan ne yazık ki senin gibi namussuzu ben de bir erkek sanmıştım. Ulan el vurdu sen vurmasaydın, bu cana sen kıymasaydın, ulan benim ahım sende kalmaz. Eş kimsenin ahı kimsede kalmaz, eninde sonunda çıkar. Git ulan şerefsiz git. Git sen de yüce Allah'ından bulasın inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. El vurdu sen vurmasaydın, bu cana sen kıymasaydın. Benim ahım sende kalmaz, yüce Mevla'dan bulasın. Benim ahım sende kalmaz, yüce Allah'tan bulasın. Adam olsan satar mıydın, bu yanlışı yapar mıydın?